Alman dergisi Spiegel'in yayımlandığı bir makalede TSK'nın dünyanın en büyük porno arşivine sahip olduğu şeklinde ifadeler yer aldı. Bunun üzerine Gazeteport internet sitesi de Genelkurmay İletişim Daire Başkanlığı'na derginin bu iddialarını sordu. Genelkurmay İletişim Daire Başkanlığı'ndan siteye gönderilen yanıtta, söz konusu derginin asılsız iddiaları nedeniyle Alman Basın Konseyi'ne şikayet edildiği ve düzeltme başvurusu yapıldığı kaydedildi. Raporu olan engelliler muaf. Genelkurmay'dan gelen bilgi notunda da İletişim Daire Başkanlığı'nın Alman Basın Konseyi'ne iletilen şikayet mektubundaki şu ifadeler yer aldı. Eşcinsel olduğunu beyan edenlerden kesinlikle durumunu belgelemek maksadıyla fotoğraf veya görüntü istenmemektedir. Kişi fotoğraf veya görüntü getirse dahi bunlar askerliğe elverişlilik kararında dikkate alınmamaktadır. TSK'nın bu tarz fotoğrafları arşivlediği iddiası da kesinlikle doğru değildir.